Telvin ve temkin. Renk verme, boyama, boyanma ve farklı görünümler arz etme manalarına gelen telvin, sofiye ıstılahında bir halden bir hale, bir tavırdan bir tavıra intikal ederek farklı renk ve görüntüler sergileme, konup kalktığı yerler itibarıyla müstevda iken hak rızası hedefli hareketleriyle hep müstekar olma peşinde koşanlara has önemli bir payedir. Eğer telvin, bazı kimselerin de ifade ettiği gibi her zaman değişip durmak suretiyle farklı görüntüler sergilemek ise, telvin sahibi henüz hedeflediği ufka ulaşamamış, itminana erememiş, oturaklaşamamış, İbn-ü Sebil ve İbn-ü Zaman diyebileceğimiz bir müptedidir. Aksine şayet sahibi telvin iptidayı yaşarken intihayı duyabiliyor ve değişip durmaları, konup kalkmaları lebithna yevmen ev ba'de yevmin, bir gün ya da onun bir bölümünde orada kaldık, yani o kadarcık bir müstevda yaşadık, sabitesince görüp değerlendirebiliyorsa, o niyet, irade ve azmiyle makamdan makama, dereceden dereceye uçacak ve geçtiği noktaların üstünde sürekli hedefin gölgesini gördüğü, hatta onu duyduğu, ruh ve duygularıyla hep onunla olduğu için yol aldığının, yollarda oturup kalktığının ve merdiven çıktığının farkına bile varamayacak, hale ait tebeddül ve tagayyürün hasıl ettiği boşlukları her zaman niyet ve nazar ufkuyla doldurup, hususiyle de hedefin cazibe ve ihtişamıyla meşbu, meşgul, hatta mahmur bulunduğu anlarda hep elvan ve eşkalden zevken müberra kalacaktır. Bir de yol boyu sergilediği yüksek performansa yer yer hedef televvünlü avanslar alabiliyorsa artık onun müstevdağı aynen müstekar demektir. Evet, böyle bir seviye insanının televvünü ma yeulu ileyh itibarıyla her zaman temkin sayılabilir. Bu itibarla da bu seviyedeki hakikat yolcularının telvinde hep temkin solukladıklarını rahatlıkla söyleyebiliriz.
Zira bu manadaki telvin bir ilahi şe'n ve sıfattır. Eğer o bir ilahi şe'n ve sıfatsa zaten onda eksik ve kusur tasavvur edilemez. Edilemez çünkü Cenab-ı Hak zatıyla olduğu gibi sıfat ve şe'nleriyle de kusursuzdur ki kulle yevmin huve fî şe'nin. O her gün bir kemukeyf ayrı bir şe'n ve haldedir ayeti de bu gerçeği ihtar etse gerek. Tasavvuf erbabı telvini iki bölümde mütalaa ede gelmişlerdir. Bir, seyr-i sülûkun başlangıcında az çok nefis ve heva insibağıyla alakası olan telvindir ki, salik için tehlikelere, aldanmalara, Mehdiyet ve Mesihiyet türünden bala pervazane iddialara açık ve her zaman istikbal vaat etmeyen telvin. 2. Naat-ı ilahi olan telvindir ki, hak ve hüda dalga boylu, aciz, fakr, şükür ve tefekkür derinlikli, hüsnü akıbete namzet, her zaman itminan edalı ve geleceğin temkin basamakları sayılan televvünleri şimdiden duyma, yaşama ve aksettirebilme halidir. Böyle bir telvinde aldanma oldukça nadir, tehlikeler az, şatahat ve iddialar ise hemen hemen yok gibidir. Dolayısıyla da birinci telvin gibi zahiri görkemli ve gürültülü fakat saçılıp savrulmaya namzet, renkli ve cazibedar ama heva ve hevese açık değildir. Değildir, zira rüzgar saman çöpünü sürükler çöle götürür ama dağı nasıl sürükleyip götürebilir ki? Mizanul İrfan sahibi de bu hususu dildade bir üslupla şöyle ifade eder. Hem telaş eyler mezalik de bütün, eyler o tayyi menzil gece gün. Bir sıfattan diğere seyreyler o, bir makamdan ahire devreyler o. Eyler ahvali tebeddül dem bedem, başka bir alemdedir her gün kadem. Eyler hem kat'i merahil daima, her an ayrı bir televvün rünuma. Böyle eyler terakki kemal, işte telvin haletidir bu hal. Temkin, oynak ve hafif meşrepli olmanın zıttı, vakur, ciddi, uslu ve oturaklı olma halidir ki, tasavvuf erbabınca istikamette derinleşip istikrar kazanma, yüzüp gezmeden kurtularak huzur ve itminana ulaşmaktan ibarettir. Böyle bir hak yolcusu, iptidası aynı intiha, sürekli rıza ufkunun müşahedesiyle halden hale, makamdan makama intikali fark etmeden, her zaman vuslatın neşvesiyle hüsnü akıbetini duymanın itminanını yaşar ve çok defa sefer meşakkatinin zerresini bile hissetmez.
Hak yolcusu bidayeti hal itibarıyla halin gereği hep televvün edalıdır. Zira o seyr-i sülûk-ü ruhanide esmadan müsemmaya, sıfattan mevsufa, halden makama yolcular için uzun bir mesafe sayılan ebadı aşarken sürekli farklı şeyler görür, farklı şeyler duyar, farklı şeyler hisseder. Bu duyuş, bu görüş ve bu hissedişler her zaman salikin benliğini tesir altına alacağından onun tavırlarından hep televvün akar. Ve bu yolda olma hususiyeti hakikat yolcusunun hedefe ulaşacağı ana kadar devam eder. Gün gelip de fenafillah ufkunda bekabillah hakikati zuhur edince telvin de yerini temkine bırakır. Televvün temekkünle becaiş olur ve artık mizanul irfan sahibinin de dediği gibi çün ere maksuduna merdi hüda, irci'i remziyle eyler nida, Kabe-i maksuda bulunca vusul, matlab-ı alaya erdik de yol, işte temkini tarikattır bu hal, ekmel olmuş burada erbab-ı kemal, der ve itminan soluklar. Temkin, itminandan bir iki kadem daha üsttedir ve وَلَا يَسْتَخِفَّنَّكَ الَّذ۪ينَ لَا يُوقِنُونَ, yakine ermemiş olanlar seni hafifliğe ve telvine sevk etmesin. Fehvasınca ulul azmane bir oturmuşluğun ifadesidir. Yolun başındakilerin temekkünü, sağlam niyet, ulul azmane irade, kaynağından gelen tam bilgi ve yolun yol rehberiyle yürünmesine bağlıdır. Yani maksat rızayı ilahi, azık ehli sünnet anlayışı içinde dinin hayata hayat kılınması ve yolun da Hazreti Ruhu Seyyidülenam'ın rehberliğinde sürdürülmesidir ki, bunu gaye, Allah maksat, ondan gelenlere karşı duyarlı olup olabildiğince titiz yaşamak, yolda değişik türden ifratlar ve tefritlere karşı istikamet ifadesi kabul edilen sırat-ı müstakimdir. Kendini tamamen hakka adamışların temekkünü, kalben ağyar münasebetlerinden sıyrılıp, her an sinesini hak tecellileri için pak tutmak suretiyle hazır bulunarak, ilahi varitleri avlamakla meşgul olmaktır ki, Hazreti Hakk'ı, dil beyt-i hüdadır anı pak eyle sivadan, kasrına nüzul eyleye Rahman gecelerde, tembihleriyle bu gerçeğe parmak basar. Arifi billah olanların temekkünü, makamı cem ünvanıyla da ifade edilen ihsan şuurunun en kamil manada duyuluş ve hissedilişiyle sürekli murakabe halidir ki, fenafillah ve bekabillah'ın tam tahakkukuyla elde edilir.
Ve bu sayede hak eri kendi feyiz kaynağına muttali olarak teveccühü tameye erer ve ciddi bir iştiyak içinde tam bir hayretle hep ona yönelir, vücut ve devamının onun vücut ve kayyumiyetinden beslendiğini duymaya başlar. Başlar ve rehber-i ekmelin ziyai feyziyle ne vücudiyeye ne de şuhudiyeye girmeden aleykum bi sünneti ve sünnetil hulefâir raşidînel mehdiyyin ile çerçevelenen hakikat dairesinden her şeyin varlığının da bekasının da ondan olduğu mülahazasıyla kendini daha bir güçlü, daha bir yerleşik hissederek tam bir bekaya mazhariyetini, tam bir fenadan geçtiğini itiraf ve ifade sadedinde Ecertul halka turran fi hevâka ve eytemtul iyâle likey erâka. Topyekün varlığı senin aşku sevdan uğrunda terk ettim. Seni görme yolunda iyalimi de yetim bıraktım der, her şeyini yollara döker ve seni seni mülahazalarıyla dolaşır durur. Allahümme inni es'eluke rıda ba'del qada ve berdel ayş ba'del mevt ve lezzeten nazari ila vechike ve şevkan ila liqaik ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin el hadi ila sebilis selami ve ala alihi ve sahbihil kirami amin ya mu'in.